Yapay zekanın her geçen gün akıl almaz bir konuma geldiğini biliyoruz. Hatta buna tanık oluyoruz. Peki bir yapay zeka olasılıkları ne kadar tahmin edebilir ve bunu ne kadar lehine kullanabilir? Küçük bir örnekle başlayalım. iPhone'lardaki canlı fotoğraf özelliğini biliyoruz. Bir fotoğrafı çekmeden öncesini ve sonrasını otomatik olarak yakalıyor ve bunu mini bir video fotoğrafa dönüştürüyor. Washington Üniversitesi'ndeki araştırmacılar tam da bu örnekte söylediğim gibi öncesini ve sonrasını kaydeden değil, tahmin eden bir yapay zeka projesi geliştirmişler. Bu yapay zekanın çok yeni derin bir öğrenme algoritması var ve verdiğiniz fotoğraf eğer video olsaydı nasıl olurdu sorusunun cevabını verebilecek güçte. yirmi iki Haziran'da bilgisayarla görme konferansında sunulacak olan bu proje tek bir fotoğraftan gerçekçi, yüksek çözünürlüklü döngü videolarını oluşturabilen bir yapay zekayı gösterecek. Bu yapay zeka projesinin günümüzdeki sinema ve animasyon için kullanılan tüm yazılımlardan ayırıcı bir özelliği var. Harekete geçmek için ihtiyaç duyduğu tek şey sadece basit bir fotoğraf. Herhangi bir kullanıcı girişi veya ek bir bilgi istemiyor. Oldukça etkili bir şekilde verdiğiniz fotoğrafın video olması durumunda nasıl davranacağını tahmin edebiliyor. Ve takdir edersiniz ki neredeyse sonsuz olasılık var. Tabii şu an için bu sinir ağını şelale, bulut, ateş, nehir ve okyanus videolarıyla akan hareketleri betimleyen binlerce kliple beslemişler. Ve bu sayede bu yapay zeka öğretilen tarzdaki fotoğraflarda olabilecek hareketleri tahmin etmek için kendisini eğitmiş durumda. Bir videonun ilk karesini gösterip algoritmanın devamındaki hareketleri tahmin etmesini sağlamışlar ve tabii sonrasında da daha hassas hale gelebilmesi için orijinal videoyla tahmin edilmiş videoyu kıyaslamışlar. Bir nevi algoritmayı soruları verip daha sonra da doğrulamasını yaptırmışlar. Splatting adı verilen bir yöntem var. Bir görüntüyü videoya dönüştürmek ve tahmin edilmiş hareketleri işlemek için fotoğraftaki piksellerin hareket etmesini sağlayabiliyor. Ama maalesef bu yöntem tam olarak verimli değil. Akan bir şelaleyi düşünürsek eğer, pikselleri şelalenin yukarısından aşağı doğru taşırsak videonun birkaç karesinden sonra üstte piksel kalmayacaktır. Ancak bu yapay zeka bahsettiğim o üstteki eksik kalan pikselleri telafi edebiliyor ve bunu yapmak için bir fotoğrafın geçmişini de tahmin edebilen bir özelliğe sahip. Bu algoritma sahip olduklarıyla şelale, nehir, duman ve bulut gibi doğadaki hareket eden, tabiri caizse akan videoları oluşturmada şu an için en iyisi. Tabi zamanla araştırmacılar bu projeyi geliştirerek rüzgardaki saç hareketleri gibi daha komplike işleri de bu yolla yaptırabilmeyi umuyorlar. Şahsen ben oldukça etkileyici buldum. Kim bilir, belki yakın bir gelecekte sevdiklerimizle çekildiğimiz eski bir fotoğrafı kısa bir videoya dönüştürebiliriz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.